Selamünaleyküm.
Mehmet Türkmen ben, 1.80 Genel Başkan.
Nasılsınız, iyisiniz? Dur ya, dur, dur, dur. Şimdi öncelikle buradaki herkesle tek tek tokalaşmayı ben çok isterdim. Siz hepinizi muhabbetle kucakladığımı varsayabilirsiniz. Buradaki bütün emekçi arkadaşlarımıza şunu ifade etmek istiyorum. Burada alın teriyle çalışan her kim varsa ben sendikası şuymuş, böyleymiş falan diye bu işe bakmam bir. Kökü kökeni neymiş diye bakmam iki. Siyasi görüşü neymiş diye bakmayız üç. Mezhebi neymiş diye bakmayız dört. Burada alnının teriyle rızkını arayan bütün hemşerilerimizin biz ayrımsız bir şekilde vermiş olduğu ama hukuk çerçevesinde vereceği her türlü mücadelede yanında olduğumuzu ifade etmeye geldik. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sanıyorum ki aranızda birçoğunuzun yaklaşık 70 gündür maaş alamadığına ilişkin bir bilgi var. 70 gün oldu herhalde. Şimdi elbette ki bu meselede bizim dikkatli ve özenli davranmamız gerekiyor. Ama bu dikkat ve özenin içerisinde hak sahibi olan ve haklı olan sizlersiniz. Dolayısıyla bu şekilde bir mücadele veren arkadaşlarımızın içerisinde çalışmaya devam edenler, böyle bir karar verenlere de saygı duyuyoruz. Biz bir hukuki mücadele sürdürüyoruz diyerek şu an çalışmayı reddedip emeklerini isteyen arkadaşlarımıza da saygı duyuyoruz. Şu an bu tip mücadelelerde en son ihtiyaç duyacağınız şey bölünmek ve parçalanmaktır. Dolayısıyla lütfen siz aynı tezgahın başında aylarca belki yıllarca rızkını beraber omuz omuza kazanmış insanlarsınız. Bu kazandığınız mütevazi gelirle de birçoğunuzun ancak ve ancak belki de kiranızı ve ısınma giderlerinizi karşılayabildiğini de tahmin ediyorum. Dolayısıyla çok zor bir mücadeleyle hep beraber bugüne kadar geldiniz. Şimdi burada bir hassasiyet göstereceğiz. Bu konuda da sizden de bir anlayış bekliyorum. Ben elbette ki bu şehirde yakarsa dünyayı garibanlar yakar demiş bir adamım. Dolayısıyla kim emekçiyse öncelikle onun yanındayım. Ama bu yatırımların da bir şehre kolay gelmediğini hepiniz takdir edeceksiniz. Şimdi zaman zaman caddelerde gezerken, şehirde gezerken önümüzü kesiyorsunuz veya sosyal medyadan mesaj atanlar oluyor. Ne diyorlar? Şu şehre bir yatırım gelsin, işsizlik had safhada. Şimdi dolayısıyla hakkımızı ararken de şöyle bir ölçüyü kaçırmayalım. Bizim öncelikli sorunumuz sizin hakkınızı almanız ama bu işletmenin de ayakta kalmasını da temin etmek. Buraların batması, anahtarı kapatması, bu şehirden çıkması demek zor bela gelmiş bu yatırımların karartılması demek. Dolayısıyla bu mücadeleyi sürdürürken de sizden istirhamım kimseye karşı düşmanca ve bir intikam duygusuyla da hareket etmeyelim. Sizin derdinizin sadece hakkınızı almak olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da ben bugün buraya neden geldim? Bu sese kayıtsız değilim. Kaç gündür görüyorum. Ama meclis çalışmaları nedeniyle bir türlü çıkamadığımız için ilk defa çıkma fırsatı buldum. Direkt de sizin yanınıza geldim. Yolda da aradım. Dedim ki işçi ve emekçi arkadaşlarla buluşacağız. Şimdi dolayısıyla biz burada bu sorunun çözülmesi için kimseyi tahrik etmek, kimseyi aşağılamak, kimseye hakaret etmek niyetiyle bu işin bir parçası olmaya gelmedik. Olabilirsek, imkan olursa kış şartları bastırmadan çok zor şartlar altında ekmeğini ve emeğini arayan hemşerilerimizle bu işletme arasında olabilirsek bir köprü olalım ve hakların sahibine iadesi için biz de oluşturabildiğimiz kadar kendi gücümüz nispetinde sizin yanınızda bir etki oluşturmaya çalışalım diye geldik. Tekrar bir kardeşiniz olarak, milletvekiliniz olarak demiyorum. Bir evladınız olarak ailesinde, kendi sülalesinde de sizin gibi onlarca emekçi olan bir milletvekili olarak söylüyorum. Lütfen ama lütfen şartlar ne olursa olsun, buraya kim gelirse gelsin, ben dahil, sendika başkanları dahil yahut yerelden başka dinamikler dahil, kim gelirse gelsin, birincisi birliğinizi, beraberliğinizi lütfen bozmayın. Lütfen aranıza fitne çıkartılmasına, düşürülmesine müsaade etmeyin. Kimseye karşı düşmanca bir tavrın içerisinde olmayın ve tam 1000 yıldır bir ahenk şehri olan, bugüne kadar elhamdülillah Türkiye'de hiçbir yakışıksız hadiseyle anılmamış olan bu şehirde de sizin bu haklı mücadelenizi istismar etmek niyetinde olanlar varsa bunlara karşı da uyanık durup bize ve Tokatlara yakışmayacak hiçbir davranışı alkış tutmayın. Sahipsiz değilsiniz, yalnız değilsiniz. Gücümüz neye yetiyorsa bir evladınız olarak göreceksiniz. Bu meselenin çözümü için ben gayret göstereceğim. Bunu taşımam gereken neresi varsa taşıyacağım. Hakkınızı almanız için ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız. Ama bunu yaparken de birinci önceliğimiz de şu olacak. Bu işletmeler inşallah kendini toparlasın, ayakta kalsın. Şehrimizin bu işletmelere ihtiyacı var. Ama işçinin ve emekçinin hakkını vererek ihtiyacı var. Bunun işçi ezilmeden çalıştırılacak, emekçi ezilmeden çalıştırılacak, işçi mobbinge uğramayacak. Onun buradan bir ay boyunca gözünün nuru bir şekilde Çalışarak elde ettiği paranın ancak ve ancak onun kirasına, ısınmasına, belki de üniversitede ve gurbette okuyan çocuğunun bir aylık ihtiyacının ancak onda biri bir harçlığı ona ayırmasına müsaade ettiğini bilerek bu insanlara da saygı duyarak bu işletmelerin ayakta kalmasını temin etmekte bizim gayretimiz olacak. Dolayısıyla ben sizi biraz da beklettim. Hakkınızı helal edin. Her birinizin mesajlarını da gördüğümü ve okuduğumu da bilin. Ama o kadar çok mesaj geldi ki benim onları yanıtlamam mümkün değildi. Ama o mesajlara bir duyarlılık olsun diye de bugün çıktım. Doğrudan sizin yanınıza geldim. Bundan sonra da atacağınız mesajları okuyacağım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Burada bu yatırımı gerçekleştiren bu insanları da dediğim gibi tek başına düşman ilan etmeden onlarla bir masada bu hakkın sahibine iadesi için gücümüz neye yetiyor? Onlara bakıp hep beraber omuz omuza mücadele edeceğiz. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz şimdi birazdan eğer vakti varsa vekilimizin temsilcilerle birlikte yani bu işin çözümüne katkı sunması bakımından bizim de üstümüze ne düşüyorsa yapacağız. Bir kere öncelikle bu kentin bir milletvekili olarak, bu kentin iradesini temsil eden bir vekil olarak bu işlerin haklı mücadelesine sessiz kalmayıp geldiği için kendilerine teşekkür ediyoruz.